Demiş. Orası 90 derece ise 6'nın karesi 36.
Hı hı.
İstiklal Marşımız 1921 yılında yazıldı.
Yine
Ne yaptın bakalım Pomodoro'da?
30 tane matematik sorusu çözdüm ama yeni nesil değil, temel.
Süper.
10 soruda paragraf çözdüm.
Süpersin. Bu Pomodoro'da ne yapacaksın peki? Bunlara devam mı aynılarına?
Hocam bu Pomodoro'da da paragrafa devam etmeyi düşünüyorum. Full paragraf çözeceğim hocam.
Hadi sen de aramıza katıl.
Merhaba sevgili 4. sınıflar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Haziran ayına girdik. Haziran'ı karşılıyoruz. Hoş geldin Haziran. Havalar sıcak. Sizler ne yapıyorsunuz? Şöyle kısa bir yoklama alalım. Herkes geldi mi? Matematik konumuzdayız. Bugün yine sıvı ölçmede sizlerle birlikteyiz. Bakalım kimler varmış? Ahmet Talha, Berk, Game Over, Selen, İpek, hepiniz hoş geldiniz. Yine ben yayınların arasında vakit buldukça, dersten, konulardan fırsat buldukça isimlerinizi okumaya devam edeceğim. Konumuza geçmeden önce şöyle bir bakalım arkadaşlar. Artık Mayıs ayını bitirdik. Neredeyiz? Haziran ayına geçtik ve bugün günlerden 5 Haziran Çarşamba günü sıvı ölçme konusundayız ve konumuzu öğrendikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Hemen Dinamo Soru Bankası'nı alıyoruz ve takvimimizin altında yazan Perşembe gününde yazan sayfaları çözüyoruz ve artık matematikten tüm konularımızı Haziran ayı içerisinde de bitirmiş oluyoruz. Artık tatile giriyoruz. Hiçbir şey kalmadı tatile ve sizler artık ne oldunuz? 5. sınıf oldunuz, büyüdünüz. Ne yapacaksınız peki? Dersleri tabii ki de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz? Hemen 5. sınıf kanalına gidiyorsunuz, abone oluyorsunuz ve dersleri oradan takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bakalım arkadaşlar bugün sizlerle neler neler öğreneceğiz. Milimetrenin kullanıldığı yerleri, litre ve milimetre arasındaki ilişkiyi ve birbirlerine nasıl dönüşür bunları, litre ve mililitre miktar belirtmek için bir arada nasıl kullanıyoruz bunları öğreneceğiz. Bir kaptaki sıvı miktarını litre ve mililitre birimleriyle tahmin edeceğiz ve litre ve mililitre ilgili problemler çözmeyi öğreneceğiz. O zaman herkes hazır mı? Evet, sonradan gelenler Serpil Çınar hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes hazırsa haydi bakalım o zaman başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar öncelikle mililitreyi işleyeceğiz. Mililitreyi hatırlayacağız. Sizler zaten 3'te de bunları gördünüz ama şöyle hatırlamakta her zaman fayda vardır. Küçük miktarda sıvıların ölçümü ne ile yapılıyordu? Mililitre ile yapılıyordu değil mi arkadaşlar? Ve mililitre kısaca ne ile gösteriyordu? ML harfleriyle gösteriyordu. Bakın burada sıvı yağ var. Zeytinyağı olabilir, ayçiçek yağı olabilir, bir sürü yağ olabilir. Bu yağlar arkadaşlar normalde litrelik olarak da satılıyor. İşte 500 mililitre yani 1 litrenin yarısı olarak da yağlar satılıyor. Bizler ama şimdi bu diyelim ki 1 litre Bizler peki yemek kullanırken 1 litre olarak mı kullanıyoruz? Hayır, genelde kapağını açarız. Şöyle birazcık, yani mililitre kadar birazcık döküyoruz ve öyle kullanıyoruz. Yine aynı şekilde sütler arkadaşlar. Genelde sütler 1 litre olarak satılır. Fakat kullanırken bir bardak süt içeceğimiz zaman ne yaparız biz bunu? Bardağa dökeriz ve mililitre olarak içeriz. 1 litre sütü diklersek karnımız ne olur? Şişer, ağrır. O yüzden böyle yapmayız. Bardaktan mililitre cinsinden yine biz bunu doldurup içeriz. Şuruplar arkadaşlar, şuruplar nasıl içilir? Tabii ki de kaşık kaşık içilir. Kaşıklarda mililitre olarak yine ifade edilir. Burada da parfümümüz var. Yine pıs pıs yaparız. Buradan sıkarız parfümümüzü. Mililitre olarak küçük azıcık kullanmış oluruz. Yani mililitre 1 litreden daha az olan sıvıların ölçümü için kullanır dedik. Şimdi bakalım bunların arasında nasıl bir ilişki var? Günlük yaşamda sıvıları ölçmek için ne kullanılırdı Onurcuğum? Evet, ne kullanılırdı? Litre kullanılırdı. Litrenin yanında bir de ne vardı? En çok kullanılan sıvı ölçümleri neydi arkadaşlar? Litre ve mili litre olarak bizler bunu öğrenmiştik. Kısa olarak yazımı litre ve ml olarak şu şekilde yazılıyordu. Bir de arkadaşlar şimdi ben şunu bilmem gerekiyor. Neyi bilmem gerekiyor öğretmenim? 1 litrenin 1000 mililitre olduğunu bilmem gerekiyor. Bu bilgiyle ben bütün problemlerimi, sıvı ölçme ile ilgili bütün problemlerimi çözebilirim. O zaman arkadaşlar hemen kesirler konusuna geri dönüyorum ve bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu neydi? Bir tam. Bu neydi? 2 yarım. Ne yapıyordu 2 yarım? Bir tam ediyordu. Bu arkadaşlar ne vardı burada da? 4 tane çeyrek diyorduk. Hatırladınız mı? 4 çeyrekte bir tam ediyordu. O zaman benim 1 litrem 1000 miligramsa, mililitre ise miligram diyorum. Özür dilerim, mililitre ise arkadaşlar. Bu arada bazen <laughs> bu mililitre, milimetre, miligram falan bazen ağzımdan kaçabiliyor. O yüzden öyle bir şey o zaman hemen beni chatte uyarın. Öğretmenim mililitreydi, miligram değil diye hemen beni uyarın. Mililitre ise o zaman yarısı, yani 1000'in ne yapacağım? 1000 mililitrenin yarısı ne olmuş olacak arkadaşlar? 500 olacak değil mi? O zaman 1 litre 1000 mililitre ve yarısı arkadaşlar ne dedik? 500 mililitre. Bir de yarısının yarısı da bize neyi ifade ediyordu? Çeyreği, yani 500'ün yarısı da ne olmuş oluyor arkadaşlar? 250 mililitre oluyordu. Ve bunlar bana hepsi toplanınca neyi vermiş oluyor? 1 litre, yani 1000 mililitreyi vermiş oluyordu. O zaman çeyrek litre ne demiştik? 500 mililitre demektir. Özür dilerim, pardon yanlış yazdım. 250 çeyrek 250 mililitre demekti.
Yarım litrede 500 mililitre demekti. Yerlerini çünkü altlı üstlü farklı yazmışız. Şöyle hemen düzelttik. Yarım litre 500, çeyrekte 250. Bunu nasıl aklımıza tutuyoruz? Çeyrek demek 4'e bölüm demek. Bunu şeylerden hatırlıyorsunuz, kesirlerden hatırlıyorsunuz. O zaman 250, 250, 250, 250. 4 tane 250 mililitrenin bir araya gelmesiyle 1000 mililitre yani 1 litre oluşuyor arkadaşlar. Böyle de hemen küçük bir hatırlatma yapmış olduk. Gelelim bir soruya, olmazsa olmaz soru tipimiz. Bu dönüşümler arkadaşlar her zaman sorulur. O yüzden aman dikkatli dinliyoruz. Enes, Elif, Erva, evet çok dikkatli dinliyoruz. Aferin size. Şimdi arkadaşlar diyor ki yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Soruda benden ne istediğini çok iyi bilmem gerekiyor. Doğrudur diyor. Haydi bakalım. Hemen önce bildiğim bir şey vardı. 1 litrenin 1000 mililitre ettiğini biliyordum. O zaman şimdi gayet güzel bir şekilde çözebilirim. 1140 mililitre eşittir 3400 mililitre. Burada zaten mililitre mililitre bu ikisi birbirine uymuş mu? Uymamış. Tamamen olduğu gibi hatalı bir soru. Buraya bakalım arkadaşlar. 9000 mililitre 9 litre midir? Evet, bakalım ne yaptık? Hatırlıyor musunuz bu tarz soruları nasıl yapıyorduk? Hatırlayanlar var mı? Şunu biliyorsam eğer 1 litre 1000 mililitreye eşittir. Bunu biliyorsam bu tarz sorularımda hemen mililitre yazan yeri mililitre yazan yerin altına yazarım. 9000 mililitre. Şimdi kaç litre eder ne yapıyordum? 1000 iken bakın kaç sıfır gitmiş? 1, 2, 3 sıfır gitmiş. 1000'den 1'e düşmüş. O zaman ben bunu mililitreyi litreye çevirirken yine 1, 2, 3 sıfır götüreceğim. O zaman 9000'den neye düşmüş olacak? 9 litreye. Doğru mudur? Doğrudur. 1200 mililitre artı 3 litre 4200 mililitre demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. Bu 3 litrenin ben 3000 olduğunu biliyor muyum? 3000 litre olduğunu biliyor muyum? Mililitre olduğunu evet biliyorum öğretmenim. O zaman işim çok kolay. 3000 mililitre buradan sen de doğrusun, sen yanlışsın. Devam edelim. 2700 mililitre 81 litre eşittir 2708 mililitre demiş. Bakalım arkadaşlar. Şimdi 81 litre ne yapıyordum ben? Litrenin olduğu yere eğer kafanız karışıyorsa hemen yazalım. 81 litre eşittir. Şimdi 1 litre mililitre olurken ne olmuş? 3 sıfır artmış. O zaman 81 litre mililitre olurken 1, 2, 3 sıfır artacak. Oldu mu bize 81.000 mililitre oldu. Zaten hiç bakmaya bile gerek yok geri kalanına. 81.000 mililitre nasıl 2000'lerde kalsın? Tamamıyla hatalı. O zaman doğru cevabım 2'dir dedik. Şimdi de bunu birlikte yapalım arkadaşlar. Yine hemen soru gördüğünüz yerde, özellikle bu dönüşümlü sorular gördüğünüz yerde Eğer sıvı ölçme ise sıvı. Eğer işte ağırlık ölçme ise ağırlık, kilogram, uzunluk ölçme ise metre. Bunları hemen bu dönüşümleri yazın. Ne dedik? 1 litre eşittir 1000 mililitre. Bunu yerleştirdim. Artık hiçbir korkum yok. 81 litre mililitre dönüştüreceğim. Litre mililitre giderken 3 sıfır artardı. O zaman 18'i yazdım. 1, 2, 3. Ne yaptım? 18.000 mililitre. Az önce 81 mi dedim ben buna? 18. 18.000 mililitre yaptı. 23 litre ne olacak arkadaşlar? 23.000 mililitre olacak o zaman. 176 litre ne yapacağım? 3 tane sıfır ekleyeceğim. Mililitreye çevirirken böyle oluyordu. 176.000 mililitre olacak. 5000 bu sefer bakın dikkat. Mililitreyi litreye çevirmemizi istiyor. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Ne yapıyordum? Mililitre yazan tarafa ben bu oranımı yazıyordum. 5000 mililitre. Mililitreden litreye giderken ne olmuştu? 1000'den 1 olduysa 5000'den de 3 sıfır gidecek. 5 litre olacak. O zaman burası 5 litre oldu. Şöyle bir kalemimin rengini değiştireyim. Renkli renkli olsun buralar. O zaman ne oldu? 1, 2, 3, 0 gitti yine. 68 litre oldu. Burada da 1, 2, 3, 0'ı silersem 342 litre olmuş oldu. Dönüşüm işi inanın çok çok kolay. Yeter ki bunu bilin ve neyden nereye götürürken ne yapacağınızı bilin. Onu da ezberlemeyin arkadaşlar. Ezber hiç gerek yok. Kafanız mı karıştı? 1 litrenin 1 mililitre olduğunu biliyorsun. Hemen eşitliği koy altına. Mililitre olanı altına yaz. Öbür tarafa geçerken bak bakalım artmış mı azalmış mı? Buna göre hemen diğer sorularını rahatlıkla çözebiliriz değil mi Başakçığım? Evet, konuyu çok iyi anladığını söylemişsin. Bence de, çünkü konu inanın çok basit. Zaten 3. sınıfta da görmüştünüz. Daha önce gördüğünüz konular olduğu için sürekli beyin ne yapıyor? Tekrar ede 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 iyice pekiştirmiş oluyor. Artık bir de 4. sınıf bitti. O yüzden 5'e geçerken bu konularda yine pratik yapmanız çok çok önemli. Yaz tatil sürecinde sizlere önerdiğimiz kitapları da alıp çözmeyi unutmayın diyelim. Tanju'nun ağzına layık bir soru gelmiş burada. Bakalım ne diyor? Tanju bir günde 500 mililitre süt içmektedir arkadaşlar. Şimdi bir günlük sorular neydi bir günde? Bak burada ne diyor soruda? Buna göre ayda kaç litre süt içer? Şimdi ben şunu biliyor muyum? Bir ayın 30 gün olduğunu, bazı günler 31 gün olur öğretmenim. Evet haklısınız ama öğretmenlerin size bunları öğretmiş olması lazım okulda. Mutlaka da öğretmiştir. Bu tarz sorularda işte ayda ne kadar eder, bir ayda ne kadar diye sorular da varsa problemlerde biz onu her zaman düz olarak 30 olarak düşüneceğiz. Bu bir aslında yazısız bir <laughs> kuraldır. İşte bazı günler 31 oluyor, ben buraya 30 mu yazacağım, 31 gün mü yazacağım diye düşünmeyin. Direkt olarak eğer 31 gündür diye parantez içinde belirtmiyorsa 30 gün olduğunu hemen otomatik olarak oraya yerleştirelim. Şimdi Tanju bir günde 500 mililitre süt içiyorsa o zaman arkadaşlar 2 günde ne yapmış oluyor aslında? 1 litre süt içmiş oluyor mu? Evet oluyor. <coughs> O zaman arkadaşlar şimdi ben şunu biliyor muyum? Ayda diyor. Şimdi ayda ne demek? Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, 4, 5, 6, 7, 30 tane ben şimdi buraya 500 mü yazacağım? Birinci gün 500, ikinci gün 500, üçüncü gün 500, dördüncü gün 500. 30 tane böyle yazmama gerek var mı? Hayır öğretmenim, tabii ki de yok. Ne yapıyordum o zaman? 500 mililitre yani 30 tane 500 mililitre. O zaman hemen 500'ü ne yapacağım arkadaşlar? 30'la çarpacağım. Kısa yoldan çarpmayı hatırla. 3 kere 5 15. 1, 2, 3 tane sıfırı hemen yanına ekliyorum. Ne olmuş oldu? 15.000 mililitre olmuş oldu. Çünkü neden? Mililitreyi ben çarptığım için yine sonucum mililitre olarak çıktı. Ama dikkat edelim. Soruda benden ne istiyor? Soruda benden litre istemiş. O zaman ne yapacağım? 15.000 mililitreyi litreye çevirirken 1, 2, 3 tane sıfırı göndereceğim. Cevabım 15 litre. Yani Tanju bir ayda 15 litre süt içiyormuş. Gayet güzel. Aferin Tanju'ya. Her gün süt içmek tabii ki de sizin gibi gelişim çağında olan çocuklar için çok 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 önemli değil mi Emre'cim? Evet, Emre bana bence hak verecektir. Çünkü oldukça dikkatli bir şekilde dersi dinliyor ve derse katılıyor. Şimdi buradaki soruya bir bakalım. Nurcan marketten, dur soruyu okumadan önce bir şey unuttuk. Bizler ne yapıyorduk dersin ortasında? Kalpleşiyorduk. Hatırladık mı? Hatırladık. O zaman 4. sınıfın son kalpleşmesini yapalım mı arkadaşlar? 5'te yine konularla kalplerimizle bir arada olacağız ama 4. sınıfın son matematik dersinin kalpleşmesini yapalım şöyle. Sizlere kalp atıyorum kocaman bir. Yakalayın bakalım kalbi. Hoppa attım. Sizler de bana şöyle kalp atarsanız ben de görmüş olurum. Mutlu oluyorum biliyorsunuz. Sevgimizi karşılıklı gösterince çok keyifli oluyor. Evet, teşekkür ederim Asaf'cığım, Sare'cim. Evet, şimdi bakalım sorumuza ne diyor? Nurcan marketten 500 mililitrelik sulardan 6 şişe, 200 mililitrelik sulardan da 10 şişe ne yapmış arkadaşlar? Almış. O zaman kafamı karıştırmayayım. Şuraya kadar sorumu anlayayım. Şimdi 500 mililitrelik şişeli sulardan 6 şişe alıyor. Tamam, güzel. 200 mililitrelik sulardan ise 10 şişe alıyor. Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Yok. Buna göre Nurcan'ın aldığı su toplam kaç litre? Yani 6 şişe suyla 10 şişe sunun toplam kaç litre olduğunu, mililitre değil dikkat, litre olduğunu bana soruyor. O zaman 6 tane 500 mililitre olacak değil mi? 6 şişe var ya, 6 tane 500 mililitre olacak arkadaşlar. Ne yapıyordum kısa olarak? 6 kere 5 30. 2 tane de sıfıra ekliyordum. Hop hop. Ne yaptı? 300. Burası 3000. 300 değil 3000 mililitre etti. 3000 mililitrenin ben Çünkü soruda benden litre istiyor ya. Kaç litre ettiğini biliyor muyum? Tabii ki de biliyorum öğretmenim. Kaçtı? 3000 mililitreyi litreye çevir. 3 litredir diyenleri tebrik ediyorum. O zaman şimdi 10 şişede 200 mililitrelik sulardan varmış. Yani arkadaşlar ne yapacağım? 10 tane 200. Hemen burada onu da çözelim. 200 ile ne yapacağım? Onu çarpacağım ama tek tek 0 kere 0 0 0 kere 0 0 diye yazmama gerek yoktu. 2 kere 1 2, 3 tane 0'ı hop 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 ekledim. Bu da ne yaptı bana arkadaşlar? 2000 mililitre yaptı. Ben 2000 mililitrenin kaç litre ettiğini biliyor muyum? Evet biliyorum tabii ki de. O da 2 litre eder. Ne yaptım? 3 tane 0 hop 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 götürdüm. 3 litre 6 şişe ediyormuş. 2 litre de 10 şişe su ediyormuş. O zaman toplamda kaç litre almış olur arkadaşlar? 2 artı 3'ten 5 litre su almış olur diye bu sorumuzu da kolaylıkla çözmüş olduk.
Eğitimde ihtiyacın olan her şey Tonguç Dershane'de. 20 kişilik özel sınıflarda interaktif katılım sağlayarak tüm konuları uzman hocalardan öğren. Tonguç Dershane'de sınıflara ve LGS'ye özel hazırlanan aylık ders programlarıyla çalışır, adresine gönderilen kitaplardan yapılan ödevlendirmelerle konuları pekiştirirsin. Üstelik yaptığın ödevlerin ve girdiğin tüm sınavların performans raporları sistem üzerinden sana ve ailene iletilir. Özel eğitim koçun sayesinde çalışma alışkanlığı kazanır, eksik olduğun ya da yüksek başarı hedeflediğin dersler için randevu oluşturarak birebir özel dersler alabilirsin. Sene boyunca gireceğin okul yazılılarına ve sınavlarına özel hazırlanan kamplar, gerçeğini aratmayan sınav provaları, sınıfına özel rehberlik ve motivasyon videoları, hatta bu videoya sığmayacak çok daha fazlası Tonguç Dershane'de seni bekliyor. Detaylar için tonguçakademi.com'u ziyaret edebilirsin.
Gelelim tasarruflu bir soru tipine. Burada diyor ki bana, evet Fatih görüyorum, tabii ki de görüyorum sizleri de ama o kadar böyle ders soru çözerken kendimizi kaybediyoruz ki burada herkes harıl harıl almış eline kalem kağıt soruları çözüyorlar. Benden önce bazen cevapları verenler bile oluyor. Onları da tebrik ederim. Hatta şu an ben konuşurken bu soruyu yapıp çözmeye çalışanlar bile eminim vardır. Hepinizi tebrik ederim. Aferin çocuklar, size harikasınız. Bakalım sorumuza. Tongül bulaşıkları elinde yıkıyor ve 50 litre su harcıyormuş. Tongül bunu yaptı. Evet, Tonguç. <laughs> Tongül'le Tonguç'un karışımı Tonguç. Tonguç <clears throat> bulaşıkları makinede yıkıyor ve 15 litre su harcıyormuş arkadaşlar. Buna göre bir haftada Tongül Tonguç'tan kaç litre daha fazla su harcamış olur? Aslında su harcamıyor, ne yapıyor? İsraf etmiş olur. Bulaşıkları elimizde yıkamayalım. Bir kamu spotudur. Nerede yıkayalım öğretmenim? Makinede, makinede bakın Tonguç çok akıllı. Makinede yıkamış, 15 litre harcamış. Tongül elinde yıkamış, 50 litre su harcamış. Ki su kaynaklarımız çok sıcak havalarda arkadaşlar. Barajlardaki su doluluk oranları da azaldığı için aman aman dikkat. Malum Haziran ayına geldik. Çok çok sıcak ve ne oluyor? Barajlardaki Göllerimizdeki sular ne oluyor? Hop buharlaşıp uçuyor. O yüzden su kaynaklarımız azalıyor. Lütfen çok dikkat edelim. Dişlerimizi fırçalarken, bulaşık yıkarken sularımızı gereksiz yere harcamayalım diye bir hatırlatma yapmış olduk. Ama Tonguç Akademi'nin çocukları çok akıllı olduğu için zaten sizler eminim yapmıyorsunuzdur. Şimdi önce bir Tongül'ün harcadığı suya bakalım. Hemen yazdık. Tongül hop 50 litre su harcıyormuş. Tonguç ise hop yazdık. Ne kadar harcıyordu? 15 litrelik su harcıyormuş. Bir haftada diyor arkadaşlar. O zaman Tongül'ün bir haftada harcadığı suyu bulmak için ve Tonguç'un 7 ile çarpmama gerekmiyor mu? Neden 7 diyenler olursa bir haftada kaç gün var? 7 gün var. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Yani bu 7 gün boyunca Tongül her gün 50 litre su harcayacak. Bu 7 gün boyunca Tonguç her gün 15 litre su harcayacak. O zaman arkadaşlar hemen şurada 50 ile 7'yi çarpalım bakalım. 7 kere 0 0, 7 kere 5 35'ten 350 litre ne yapmış oldu? Tongül harcamış oldu. Bir de Tonguç'a bakalım. Ne yapacağım? 15 ile burada 7'yi çarpacağım. 7 kere 5 35'in elde var 3. 7 kere 1 7, 3 de elde 10. O zaman Tonguç da 105 litre harcamış oldu mu? Evet oldu. Şimdi ben çok güzel Tongül'ün harcadığı suyu buldum. Tonguç'un harcadığı suyu buldum. Benden ne istiyor? Tonguç'la Tongül aralarındaki farkı soruyor arkadaşlar. Tongül Tonguç'tan kaç litre daha fazla su harcamış? Ne yapıyorduk bu tarz sorularda? Çıkartma yapıyorduk öğretmenim diyenler varsa tebrik ederim. Evet çıkartacağız şimdi. Aralarındaki farkı bulmuş olacağız. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittim. Burası 4 oldu. 10'dan 5 çıktı 5. 4'ü aşağı yazdım. Buraya hiçbir şekilde dokunmadık. 3'ten 1 çıktı 2. O zaman arkadaşlar Tongül Tonguç'tan 245 litre daha fazla su israf etmiş. Aman dersin başı dediğimi unutmayın. Su kaynaklarımızı çok ama çok dikkatli bir şekilde ne yapacağız? Tabii ki de kullanacağız diyoruz ve size bu konuda güveniyorum. Hadi bakalım olmazsa olmaz bir soru tipiyle karşınızdayız. Diyor ki bana burada bir havuz varmış gördüğünüz gibi ve bu havuzun 5'te 3'ü suyla doluymuş. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 çok güzel. 5'te 3'ü suyla dolu şu 3 tanesi harika tamam. 9000 mililitre su bulunduğuna göre. O zaman yani şunu mu demek istiyor bana? Burada 9000 mililitre su varmış. Dolu olan havuzda, bakın dolu havuzda diyor. Kafama göre yazmıyorum tabii ki de, soru bana bunu vermiş. Dolu havuzda 9000 mililitre su bulunduğuna göre havuzun tamamı kaç litre su alır? Arkadaşlar şimdi burada da yine ne var biliyor musunuz? Aslında kesir. Aslında yine paylaştırma sorusu. Dolu havuz 9000 ise 3 parça değil mi bu? Bakın kademe kademe. O zaman ben 9'u ne yapacağım? 9000'i 3 parça ayıracağım. Ne olur? 3, 6, 9'dan ne olmuş olacak? Burası 3000 mililitre, burası 3000 mililitre, burası da 3000 mililitre. Öğretmenim nasıl yaptınız diyenler yoktur ama oldu ki yine de olursa bu şekilde yapıyoruz değil mi? Neden 3'e böldük? Tekrar ediyorum. Çünkü dolu olan taraf 3 parça. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 parça. Yani 5'te 3'ü 900'müş. Arkadaşlar o zaman her bir parçası, her bir bu havuzun alanı 3, 3, 3000, 3000, 3000 ise ne olur burası da? Burası da 3000 mililitre olur. Burası da 3000 mililitre olmaz mı? Çünkü eş gördüğünüz gibi bütün hepsi. O zaman şimdi sorumu çözebilirim. Diyor ki havuzun tamamı kaç dikkat litre su alır diyor. Ne yapacağım şimdi? Kaç parça ayırmıştı? Burada 9000 bulduk ya 5'te 3'ünü. Geri kalan 5'te 3'ü de burada ne var? 3, 3 daha 6000, 6000 mililitre. Buraya kadar bulduk mu? Bulduk. Hiçbir sıkıntı yok. O zaman buraları boş verin. Direkt olarak şuraya odaklanmanızı istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane 3000 mililitre var? 5 tane 3000, 5 tane 3000 mililitre var. Hemen ne yapıyorum? 3 kere 5, 15. 1, 2, 3, 0'ı da ekledim. O zaman arkadaşlar ne olmuş oldu? 15.000 mililitre olmuş oldu mu? Evet, çok da güzel olmuş oldu. Ama yani havuzun toplamı 15.000 mililitre su alıyormuş ama bana mililitreyi sormuyor, bunu litreye çevirin diyor. Ne yapıyorduk litreye çevirirken? 1, 2, 3 gitti. 15 litre su alıyormuş havuzun tamamı dedik. Evet, geldik Kuzeyciğim, Melisa, neye geldik? Öğrendiklerimize geldik. O zaman bir bakalım neler öğrenmişiz. İpek, evet görüyorum seni de. Herkesi görüyorum. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel bir ders oldu. Mutlaka ama mutlaka dersin sonunda şöyle yarın sakin kafayla, isteyenler bu akşam da çözebilir. Ama yorgunsanız eğer yarın sakin kafayla, zaten dersiniz yok. Oturun şöyle güzelce. Nereden vermiş ödevimizi? Dinamo Soru Bankası'ndan verdik. Oradan güzelce yapın ve bu konuyu da güzelce bitirmiş olacaksınızdır. Mililitrenin kullanıldığı yerleri öğrendik. Litre ve mililitre arasındaki ilişkiyi ve birbirine dönüştürmeyi öğrendik. Litre ve mililitre miktar belirlemek için bir arada kullanmayı, bir kaptaki sıvı miktarını litre ve mililitre birimleriyle tahmin etmeyi ve litre ve mililitre ile ilgili problemleri çözmeyi öğrendik mi? Öğrendik. Sizi çok çok seviyorum. 5. sınıfta şimdiden sizlere başarılar dilerken bu ödüllü soruyu haydi bakalım cevaplayın. Chat kısmına yazın, bizler de bir bakalım kimler nelere kadar öğrenmiş, dersi ne kadar iyi dinlemiş. Kendinize çok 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 iyi bakın çocuklar. Şimdiden herkese iyi tatiller diyorum ama tatilde de sizlere verdiğimiz görevleri yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.